Değerli arkadaşlarım, herkese merhaba. AYT 2022 videolarımız seri şekilde gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu videolardan kesinlikle soru çıkacak. Ayrı bir oynatma listesi hazırlayacağım arkadaşlar. Türk diline katkı yapanlar, ÖSYM çok sever Türkçe'ye katkı yapan şairlerimiz, yazarlarımız. Bunun en önemli örneği tabii ki geçiş dönemi eserlerinden Kaşgarlı Mahmut Divan Lügat Türk adlı eser arkadaşlar. Çok fonksiyonlu bir eser. Onu da göreceksiniz neler var videonun içerisinde. Öncelikle Türkçenin ilk sözlüğüdür. İlk ansiklopedisidir, ilk dil bilgisi kitabıdır ve Araplara Türkçe öğretmek, Türkçenin yaygınlığını göstermek için yazılması ÖSYM tarafından çok tutulur ve çok sorulur arkadaşlar. Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştır. Başka ne diyebiliriz? Kaşgarlı Mahmut şöyle der arkadaşlar. Ben ÖSYM olsam bu cümleyi verirdim mesela. Esirgeyen, koruyan Allah'ın adıyla Tanrı'nın devlet güneşini Türk burçlarından doğurmuş. Siz bunu okursunuz. Burada önemli şeyler var bakın sonunda. Onlara derdini dinletmek, bu suretle her türlü arzuya nail olabilmek için Türkçe öğrenmek gerekir demiştir. Türkçe'ye önem vermiştir. Bu böyle bir paragraf ya da soru çıkarsa bilin ki bu Kaşgarlı Mahmut'tur arkadaşlar. Türkçenin ilk sözlüğü olmaktan öte pek çok araştırmacının teslim ettiği üzere, hakkını teslim ettiği üzere tarihi ve kültürel başvuru kaynağımızdır aynı zamanda arkadaşlar. Çünkü toplumların yaşam biçimleri, dünyayı algılayışları o toplumun dillerini de vermesi açısından önemlidir. İşte bu Divan Lügat Türk'ün orijinalinden alınmış bir resim arkadaşlar. Görüyorsunuz, Arap harfleriyle yazıldığını görüyorsunuz ve harita, eserin sonunda bir harita görüyorsunuz ve çok fonksiyonlu bir eser olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Türkçenin burası da önemli. 9-11. Yüzyıldaki dil özelliklerini belirten ses ve yapı bilgisine ışık tutması, yani bir gramer kitabı işlevini görmesi, kişi boy ve yer adlarına kaynağı olması, Türk tarihine, coğrafyasına, mitolojisine, folklor ve halk edebiyatına dair zengin bilgiler ihtiva etmesi arkadaşlar. Aynı zamanda tıbbi tedavi usulleri ve birçok böyle önemli bir tarafı var. Çok fonksiyonlu eser olduğunu bilelim ve Kaşgarlı Mahmut'un Türkçe'ye verdiği önemi bilelim arkadaşlar. İkinci videom yine bu konularla ilgili olacak ve kesinlikle bu seriden en az bir tane soru çıkacaktır arkadaşlar. Takipte kalın. Hepinize iyi günler diliyorum.